Arkadaşlar merhaba. Şöyle kanalıma video çekeyim dedim. Aynıyumlarla başladım. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bunlar benim anaç aynıyumlarım. İçerideydiler. İşte don oldu. Hepsini içeri taşıdım. Ondan sonra hepsini şimdi dışarı taşıdım. Dün de suladım. Çoğunun saksılarını yeniledim arkadaşlar. Yani buradakiler satışta değil. Şunlar hep bir saksıda 3-4 kök, 3-4 kök öyleydiler. Hep çelik almıştım minik minik. Onları böldüm, köklendiler. Şöyle de bir türüm var. İsmini de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Güzel de bebek verdi. Bu aslında çok güzeldi, kocamandı. Allah'ım yapraklarını alta salıyor. Ne oluyor, ne oluyor? Suluyorum. Aa, söktüm, baktım ki kök kuruması olmuş. Ondan sonra söktüm. Şöyle kuruyan dalları da diktim. Büyüdü. Evet, buradakileri satışa hazırladım. Şu değil. Şu benim. Ondan sonra bazıları satışta. Şu 1, 2, 3, 4. 4 tanesi satışta. Şunlar minik minik yeni diktim gene satışa. Bunlar da satışa diktim arkadaşlar. Kromalar var. Özel türler var içinde. Verigatalı bir türüm var özel. Bakın bu da verigatalı özel türler. Ondan sonra luellalar var. Nana hokumiler var. Gilvalar var. Ondan sonra bak çıkmış. Kediler de dolanıyor ya. Pardon. Ondan sonra Victor. Şunu unuttum adını. Bebeklerim var. Üretimde. Gene bebeklerim var. Bunlar benim anaç saksılarım arkadaşlar. İçlerinden söküp satabileceğim de var ama nadir. Genelde hep şu anda üretim için bunlar. Hot Pink. Şu da özel bir tür arkadaşlar ama hiç bundan keyif alamadım. Cluster formda almıştım. Köklendirdim. Köklendirmeye çalıştım daha doğrusu. Sürekli yaprak döktü. Bilmiyorum. Gördüğüm kadar hoş bir şey olmadı yani. Aldığıma pişman oldum. Luellam'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın kızlarıma. Bunlar hep üretimde.
Ne oldu? Ha, kapandı zannettim. Şimdi bunları içeri almıştım arkadaşlar. Çok içeri yani hiç güneş görmüyordu. Renklerinde açılma oldu. Şimdi dışarı attım. Gene başladılar renklenmeye. Peşten gelen bebeklerim hem özel hem yarı özel hem klasikler var içlerinde. Gene burada da bebekler var. Hep üretimlik bunlar. Şimdi şöyle göstereyim. Şunlar özel kızlarım. Şöyle yapayım. Satışta arkadaşlar bunlar. Bu kasa ne alırsan 75 TL. Çinli kızlar bunlar. Şunlar perle. Bunlar o kadar fiyatlı değil. Ama bunlar hep özel Çinlilerim arkadaşlar. O yüzden fiyatları ne alırsan 75 TL. 5,5'luk saksı değil arkadaşlar. Bunlar 7'lik. Bunlar 9'luk saksılar. Yani seçip buradan işaretleyip fiyat da sorabilirsiniz. Satın almak istediğinizi gösterebilirsiniz. Pink Donna arkadaşlar. Gene bunlar hep özel. Evet, pikruzlarım. Şöyle çok güzel polluxlarım var. Pikrus. Şu unuttum adını. Bu da özel tür. Hep özel türler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hani ekran görüntüsü alıp fiyat sorabilirsiniz. Bembadis var, Hera var, Lezitia var. Şimdi şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Hani tepsi satışı. 35 tür belli bir fiyat vereceğim. İçinde özel, klasik, yarı özel hepsinden olacak. Bunlar 9'luk saksı arkadaşlar. Evet, hep bunlar satışta bu kasadakiler. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle, diyelim ki burada türlerim var. Hepsini karışık diktim. Mesela Luella Variegata var şurada. Bunlar hep özel, yarı özeller, özeller. Söküp satacağım arkadaşlar. Mesela bir set almak isteyene 35 tür, işte hediye eklerim falan. 40 tür olur. Bakın burası benim Purple Delight saksım. Ondan sonra üretim bura. Bunlar büyüyecekler bebekler. Şöyle göstereyim. Seçmeli kargo da yaparız. Onun fiyatı farklı olur tabii ki. Böyle set halinde 35 tür almak isteyen belli bir fiyat, sabit bir fiyat koyacağım. Özel arkadaşlar bunlar Çinliler. Şöyle yakından da göstereyim. Renklerine bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Bakın. Bu vampir red satılıkta değil. Vampirim benim üretimde. Zaten o kadar var. Birkaç tane var. Şunları satışa hazırladım arkadaşlar.
Yani şu türler içinden istediğinizi sökeceğim. Ya istediğinizi derken belli bir fiyat, paket fiyat yaptım. Sökeceğim. Sökerken de video çekeceğim isteyen arkadaşlara. Hani kimin adınaysa o şekilde. Bunlar hep satışta arkadaşlar. Özeller. Bazıları satışta değil, üretimde. Evet, özeller. Bakın, Kaliforniyalı. Evet, güneşte vuruyor ama şöyle söküp satacağım. Bunlar benim kızlarım. Dışarı aldım hep. Burada. İnşallah görünür. Yani bu şekilde yapmak istiyorum. Hem de her türden edinmiş olurlar arkadaşlar. Bir pakette, bir tepside. Bakın dastrozlarıma yapraklarını da aldım. Şu Grapton'un verigatası. Biraz güneş vuruyor. Bakın özellerim bunlar. Hep Cinderella var, Hera var, Bembadis var, Glass Lamp var. Üretim var, satış var. Kasalar satış. İşte yuvarlaklardan bazıları satışta, söküp satacağım. Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Renklere bakın arkadaşlar. İnşallah görünür. Harikalar. Şunlara bakın. Şöyle dursam görünür. Çok güzel bir turuncu renkte. Pembe turuncu. Şöyle koyu bir bordo. Oh, biraz düzenliyorum. İçeriği boşalttım arkadaşlar. Bunlar hep dışarıdaydılar o donda. Don örtüleri örttüm 5-6 kat ama tabii etkilenenler oldu. Mesela para ağacımın bazı yerleri uçlarından etkilenmiş. Önemli değil, o yeşerir. Tamamen donmadığı için şey yapacak o. Toparlayacak kendini kızım. Şu şekilde. Şu da bir arkadaşımıza diktik. Benden satın aldı bunları. Diktim, burada gidecek. Kendisi burada yaşamıyor ama burada da evi varmış. Oraya gidecek. Bu da onun. Bu da onun. Bakın burada da aynı uyumum var. Gronovyalar. 3 farklı tür var burada. Gronovya.
Evet, etkilenen türler oldu. Bahar geldi şimdi. Bakın şey de kötü oldu. Neydi? Kalanşo. Yapacak bir şey yok. Kötü olanlar canlanan canlanacak, canlanmayan canlan. Bunlar hep içerideydiler. O yüzden bunlarda hiçbir sıkıntı, sorun yok arkadaşlar. Şöyle bir kocaman bakın vera saksısı yaptım. Şu da Harry Watson. Köklendirdim. Cluster formda almıştım. Yaprak da aldım kendime. Üretiyorum bu şekilde. Bakın bu kızım da satışta. Bunlar böyle üretimlik. Karışık her şey var. Kim ne almak isterse seçmeli kargo da yapabilir. Paket işte tepsi satışım da var. Söküp satabilirim. 35 tane. Bakın bu pudgi. Bunlar da Red Lantern. Bu da anacı. Bunları satış için diktim. Bu anacı. Böyle çok güzel kızlarım var. Söküp söküp satacağım. Allah nasip ederse. Talep edenler olursa da videosunu da çekeceğim sökerken. İzleyecekti arkadaşımız aldığı türleri. Burası da satışta arkadaşlar. Bakın kocaman agaveler var içinde. Kolorata var. Çok güzeller. Bu şekilde arkadaşlar. Bu satışta değil. Üretim için bu arkadaşlar. Söyleyeyim. Bu da satışta değil. Üretim için. Ama içinden bazı türler alabilirim. Onu ben biliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Talep olursa Semiha Akbulut 55 benim Instagram hesabım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer WhatsApp'tan da ulaşmak, Instagram'ı yoksa kişinin 0531 797 56 86'da cep telefonu numaram. Oradan WhatsApp'tan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Çok teşekkür ederim.